Sevgili Koç burcu veya yükseleni Koç olanlar, 2026 sana ne getiriyor onu konuşuyoruz bu videoda. Bu yıl senin için ben kimim ve hayatımda neye başlıyorum yılı olacak. Ama bu sefer öyle hevesle girip yarım bırakmak yok sevgili Koç. 2026'da hayat sana şunu söylüyor. Gerçekten ne istiyorsan ona ciddi şekilde odaklanman gerekiyor. Bu yıl sende ne değişiyor? Duruşun değişiyor, kararların netleşiyor, kendine bakışın olgunlaşıyor. Ama kim olduğunu kanıtlamaya çalışmıyorsun bu yıl. Olduğun halinle ilerliyorsun sevgili Koç. Fırsat nereden geliyor? Arkadaş çevresi, ekipler, projeler, sosyal medya, kalabalıkların içindeki görünürlüğün. Doğru insanlarla bir araya geldiğinde hayat seni hiç beklemediğin bir yere taşıyacak. Beklenmedik ama şanslı alanlarınsa konuşmak, anlatmak, öğrenmek, kısa yolculuklar, dijital işler. Bir cümle, bir mesaj, bir tanışma. 2026'da küçük bir hareket büyük kapı açacak sizlere sevgili Koç. Ne yapmamalısınız peki 2026'da? Aceleyle söz vermek, öfkeyle gemileri yakmak, aynı anda her şeye atlamak. Bu yıl seni hızlı olmak değil, istikrarlı olmak kazandıracak. Peki ne yapmalısın? Tek hedef seç, anlaştığın işi bitir, bedenine ve enerjine sahip çık. 2026'nın Koç için mesajı şu: bu sefer başlıyorum ve bu sefer asla yarım bırakmıyorum. İyi bir yıl olsun sevgili Koç.